Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendireceğiz. Gelecek sezon için kolları sıvayan yönetim, transferde yıldız isimleri kadroya katmak için görüşmelerini gerçekleştiriyor. Tielemans'ın transferi için yoğun mesai harcayan Galatasaray, Belçikalı oyuncuya imza attırmak istiyor. Mertens'in de yakın arkadaşlığını kullanan yönetime İngiltere'den de müjdeli haber geldi. Premier Lig'de küme düşen Leicester City, Tielemans'ın takımdan ayrıldığını açıkladı. Kongo asıllı Belçikalı oyuncu ile ilk görüşmesini yapan yönetim oyuncunun taleplerini fazla bulmuştu. Sarı Kırmızılı yönetim ayrılığın açıklanmasından sonra Belçikalı oyuncu ile yeniden masaya oturdu. Tielemans Leicester City formasıyla bu sezon 37 maçta görev yaptı. Belçikalı yıldız oyuncu 4 gol 2 asistlik performans sergiledi. Oyuncunun piyasa değeri ise 30 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da transferleri yürüten Erden Timur'un gizli hedefinde Joao Felix bulunuyor. Bonservisi Atletico Madrid'de olan, ara transferde ise kiralık olarak Chelsea'ye giden Felix için Erden Timur'un tüm şartları zorladığı belirtildi. Erden Timur asıl mevkisi forvet arkası olmasına rağmen santrfor, sol kanat ve 10 numara olarak da görev yapan Portekizli yıldızı kiralamak için İspanyol kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Bu sezon 40 maçta görev yapıp 9 gol kaydeden 23 yaşındaki Felix'in gündeme gelmesi Galatasaraylı taraftarları heyecanlandırdı. Güncel piyasa değeri 50 milyon euro olan Joao Felix'in Chelsea kulübüyle olan kiralık sözleşmesi sona erdi. Ayrıca oyuncunun sosyal medya hesabından Galatasaray'ı takibe alması da taraftarları heyecanlandırdı. 1.79 boyunda ve 70 kilo olan Joao Felix sağ ayağını kullanıyor. Oyuncu 2019 yılında 127 milyon euro bonservis bedeliyle Benfica'dan Atletico Madrid'e transfer olmuştu. Galatasaray'da transfer gündeminin bir diğer konusu ise Icardi'nin takımda kalıp kalmayacağı. Galatasaray yönetimi Paris Saint-Germain ile bir yıl anlaşması kalan yıldız oyuncunun bonservisini almayı hedefliyor. Icardi ile ayrı olarak yaşasalar da halen menajerliğini üstlenen eşi Wanda Nara ile görüşmeler de başladı. Taraftarın sevgilisi olan Icardi Galatasaray'da futbola devam etmek istiyor. Ancak bu durum çok da kolay olmayacak gibi. 3 yıllık sözleşme şartı koşan Wanda Nara'nın talepleri oldukça ağır. Wanda Nara'nın temsilciliğini yaptığı Icardi için Galatasaray'dan istediği ücret bonuslar hariç yıllık 6 milyon euro. Wanda Nara'nın istekleri arasında çokça sayıda bonus da bulunuyor. Bu transferin nasıl sonuçlanacağı ise merak konusu. Galatasaray yeni sezon öncesinde Juan Mata ile yollarını ayırmayı planlıyor. Galatasaray Mata'nın yerine Fransız bir 10 numarayı transfer gündemine almış durumda. Rotayı Fransa'ya kıran Cimbom, Nantes'la harika bir sezon geçiren 25 yaşındaki futbolcu Ludovic Blas'a kanca attı.
Fransız futbolcu bu sezon Lig 1'de 37 maçta forma giyerken 7 gol 5 asistlik performans sergiledi. Piyasa değeri 18 milyon euro olan Ludovic Blas bu sezon Fransa'nın en iyi orta saha oyuncuları arasında gösteriliyor. Galatasaray'ın yıldızı konumunda bulunan defans oyuncusu Victor Nelsson için de transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. 2022-2023 sezonunda Sevilla'nın ciddi şekilde ilgilendiği Victor Nelsson için birçok kulüp sırada bekliyor. Galatasaray'ın oyuncu için istediği bonservis bedeli de belli oldu. Victor Nelsson için Sevilla sezon sonunda bir kez daha Galatasaray'ın kapısını çalacak. Sevilla'nın yanı sıra Real Betis ve Tottenham'da oyuncuyla ciddi şekilde ilgileniyor. Galatasaray'ın istediği bonservis bedeli ise 25 milyon euro. Galatasaray'dan ayrılması gündemde olan bir diğer oyuncu ise Sacha Boey. Sarı Kırmızılılarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken 22 yaşındaki sağ bekin Almanya Bundesliga ekiplerinden Wolfsburg'un radarında olduğu belirtildi. Brighton, Newcastle United, Arsenal, Milan, Juventus, Roma, Ajax ve Monaco'nun transfer listesinde yer aldığı kaydedilen Fransız futbolcuya Bundesliga temsilcisinin de yakın ilgisi bulunuyor. Galatasaray'ın 25 milyon euroluk bir bonservis beklediği Sacha Boey için Bundesliga ekibinin temaslara başladığı kaydedildi. Sacha Boey'in Galatasaray ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Fransız sağ bekin güncel piyasa değeri ise 11 milyon euro. Evet futbol müptelaları, bu videomuzda Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray'ın transfer gündemini değerlendirdik. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.